Geçtiğimiz günlerde Küçüksu Park Nikah Salonu'nda nikahları kıyılan Muharrem ve Seda Yılmaz çiftinin düğünü dün akşam gerçekleştirildi. Çiftin aileleri, yakınları ve arkadaşları bu mutlu günlerinde yalnız bırakmazken gelin ve damat mutluluklarını doyasıya yaşadı.
Evet, çiftimiz pastalarını kestiler. Birbirlerine ikram edecekler değerli konuklar. Evet, sizlerden şöyle son kez olarak kuvvetli alkışlar istiyoruz. Çiftimiz birbirlerine pasta ikram ediyor efendim.
Eğlencenin doruğa çıktığı düğüne Vali Ali Fidan ve Belediye Başkanı Mehmet Keleş de katılarak genç çifte ömür boyu mutluluklar dilediler. Televizyonumuz program yapımcılarından Düzce Üniversitesi öğretim üyesi Fatih Özçelik de dün akşam Esra Dinç ile ömür boyu sürecek bir beraberliğe adım attı. Özçelik çiftinin düğününde yakınları ve sevenleri yalnız bırakmazken çiftin mutluluğu gözlerinden okunuyordu. Fatih ve Esra Özçelik Düzce Üniversitesi Orta Kafe'de yapılan düğünde mutluluklarını aileleri ile paylaştılar.